Merhaba arkadaşlar. Denizli Beyağaç Hüseyin Çokal adına düzenlenen Yağlı Güreş organizasyonuyla beraberiz. Başlayalım, neler yaşanmış. Cengizhan Şimşek var, Yalçın Öncül var, Mustafa Doğan Özkaya gibi isimler var. Serkan Serttürk gibi isimler. 11 baş pehlivan katılmış. Başlayalım neler yaşanmış hep beraber. İlk turda 3 çift güreşmiş. Çeyrek finale tamamlamak için, 8'e tamamlamak için 5 baş pehlivan tur atlamış.
İsimleri bir yanına yazdıracak çeyrek finale kalarak
Yani burada Ali Gökçen puanlamada Ali Rıza Kaya'yı mağlup ediyor.
işte
Pehlivanların ekseriyeti İstanbul, Maltepe, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği güreşlerde olduğu için buraya da az sayıda güreş baş pehlivan katılmış.
bir Serdar
Burada da Yalçın Öncül ilk turda Serdar Yıldırım'a çok iyi bir puanlama yapmış. Helal olsun diyorum. Buradan ikisi de yan başa girmiş.
Çengel'le de dengesini
Ama en sonunda da yani neredeyse süplekse yakın bir yeniş yapmış Serdar Yıldırım'a kadar karşı Yalçın Öncül. Günün en sıkı, en güzel mücadelesiymiş. Çeyrek finaldeyiz. Önemli eşleşme Cengizhan Şimşek Yalçın Öncül mücadelesi var. Sol altta Mustafa Doğan Özkaya rakibini mağlup ediyor paça kazıktan.
ağırlığını belirlemek amaçlı ağalık ihalesi Şerif Ali Esen tarafından gerçekleştiriliyor.
Sağ altta da galip geliyor. Ali Yanatma burada Ali Gökçen'i mağlup ediyor.
Tabii.
Tekrarlarını izleyeceğiz. Cengizhan Şimşek de Yalçın Öncül'ü mağlup ediyor burada Çangal'la. Dış kazık ve Çangal'la vuruyor. Yalçın Öncül ilk etapta biraz dirense de sonrasında da çok çok direnmeden mağlubiyeti kabullenmiş.
Da Mustafa Kemal
Burada Serkan Sertgöt'ün Mustafa Kemal Karaboğa'yı mağlup ettiği pozisyon.
tabii Sertürk, evet yine işte Cengizhan Şimşek, Yalçın oradan,
Burada da Ali Yanatma'nın Ali Gökçen'i mağlup ettiği pozisyon.
evet işte oradan
Maltepe güreşlerini izlemeden bir gün önce dün yaptığımız güreş videosunu izleyin arkadaşlar. Orada dediklerim aynen çıktı bu arada.
Yarı finaldeyiz. Mustafa Doğan Özkaya, Cengizhan Şimşek.
Evet, tekten kap
Böyle sıkı güreş sever, yani sıkı güreş yaptıkları sürece çok iyi olur. Ya bunların <laughs> gerçi Mustafa Doğan Özkaya'nın böyle rastgele yapacağı bir güreş bile zevk verebilir yani.
çaprazı ayak
Baksana Cengizhan Şimşek'e nasıl saldırıyor.
Doğan Özkaya ama Cengizhan Şimşek de tekten kap. Şimdi ekranlarımızın sol tarafına doğru Serkan Sertürk
Cengizhan Şimşek bu yenişi çok fazla yaptı. Burada Mustafa Doğan Özkaya kurtuldu ama
kalçaya gelmek üzereydi ama
Yusufcan Zeybek'le Mustafa Batu da çok iyi, çok fazla görebilirsiniz bu oyunu. Sol eli rakibinin sağ tarafına kazığa böyle dizine kadar sokuyor.
Can çözüldü.
Sonradan yanına doğru geçip işte ya da çangallayıp galip gelmeye çalışıyorlar.
Evet,
Çok değişik varyasyonlar yapabiliyorlar orada. Ama yeter ki o kolun dirseğe kadar, hatta daha fazlası ileride rakibin dizine kadar kazığa girmesi bu sene ve geçen sezondan itibaren özellikle bu sene çok fazla gördük.
Şimşek Mustafa Doğan Özkaya'yı
Ayak sarmasıyla Cengizhan Şimşek Mustafa Doğan Özkaya'yı mağlup ediyor
selamlar olsun demiş Manisa olan Hüseyin.
yarı finalde. Burada da Ali Yanatma Serkan Sertürk'ü zaten iç kazığı bulmuş.
Manisa'ya yağmur dostlara selamlarımızı gönderiyoruz.
Oradan çok da zorlanmadan galip geliyor Ali Yanatma.
İçin kafaları
Finaldeyiz. Cengizhan Şimşek Ali Yanatma mücadelesi. Arkadaşlar 11 baş pehlivan olduğu için çok fazla da aksiyon yok.
güreşi
En Yalçın Öncül'ün galibiyeti çok iyiydi.
güreşi bindirip bak
Biraz da Cengizhan Şimşek Mustafa Doğan Özkaya mücadelesi biraz renkli görüntüler oluşturdu. Onun dışında da çok böyle beklentimizin olmaması gereken bir güreş zaten. 11 baş pehlivan. Burada Ali Yanatma oldu olamayacak.
Ali Yanar
En son kündeden yakalamaya çalışmış ama Cengizhan Şimşek dış kazıktan o anda bakın kalçasını çok görüyor musun?
oturmuştu ama oradan Cengizhan Şimşek Ali
Bir anda yaptığı ani bir hareket.
pozisyonuna oturmuştu ama oradan
Tamam belki kündeyi de atamayacak Ali Yanatma orada çok da
değerli güreş severler.
iyi bir şey aramıyor ama Cengizhan Şimşek'in o yaptığı seri hareket önemli yani. Galibiyet adına. Cengizhan Şimşek birinci oldu. Ali Yanatma ikinci, Mustafa Doğan Özkaya ve Serkan Sertürk üçüncülüğü paylaştılar. Zaten 11 baş pehlivanın katıldığı bir organizasyon.
İstanbul Maltepe güreşleri var. Büyük, büyük oranda pehlivanlar oradaydı zaten. Dün söylemiştim. Hüseyin Gümüşalan demiştim. Abdullah Güngör demiştim. Recep Kara demiştim. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, yani Kocaeli bünyesinde olan baş pehlivanlar dedim. Oraya asılacaktır dedim. Ya dediğim gibi de oldu zaten. Final zaten Hüseyin Gümüşalan, Abdullah Güngör oldu. Onları da birazdan hazırlayıp yükleyeceğim kanala. Bu güreşler de böyleydi, Denizli güreşleri. Bakalım Ekim ayına doğru Antalya'ya doğru dönecek güreşler. Aksu olur, Serik olur. Güzel güreşler izleyebilir miyiz bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hayırlısı. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bu güreşler de bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın.